Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'a hamdolsun. Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? 2,5 kilo vişne aldım. Kışa meyvesi yapıyorum. Çok güzel oluyor. Her sene de yaparım. Hatta YouTube'umda vardır zaten. Kiraz yapmıştım geçen sene. Bu sene de vişne yapıyorum. Şimdi 2,5 kilo vişne aldım. Bunu ayıkladım. Kalanı burada. 2 kilo. 4 kavanoz, 4'er yemek kaşığı, bir kavanoza 4 yemek kaşığı şeker koyacağız. Bir kavanoza 3'er tane, 3'er adet de karanfil koyacağız. Bunun için işte bunlar malzemeler bunlar arkadaşlar. Şimdi 2 litre buraya su aldım. Suyun altını açıyoruz ve suyun üzerine 1 litre daha ekliyoruz. 3 litre suyumuz ve bu su kaynayacak. Kaynadıktan sonra şişe işlemine başlayacağız inşallah. Bu arada mutlaka da kapakları da kaynatıyoruz. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İlk kavanozumuzu alıyoruz. Şöyle dolduruyoruz kavanozlarımızı. Allah'ım iyi günlerde, güzel günlerde tüketmeyi nasip etsin inşallah. Çok güzel oluyor. Kışın açıyorsunuz. Dilediğiniz kadar. Hemen bir kaynar suda kaynatın. Daha sonra süzgeçten süzün, doldurun. Kavanoza, al sana meyve suyu. Doğal, güzel. Şöyle dolduruyoruz. Şimdi hepsini böyle dolduruyoruz. Şöyle üçer tane, her kavanoza 3 tane şöyle karanfil koyuyoruz. Üçer tane. Şimdi bunların üzerine üçer yemek kaşığı şeker koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şekerini de ilave ettik, karanfilini. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayan suyumuzu kaynar kaynar dolduruyoruz. Gerçekten çok güzel bir meyve suyu oluyor. Enfes. Yapın, bana hak verirsiniz. Böyle kaynar sularımızı koyuyoruz.
Şimdi bu kaynayan suyumuzun içine kapakları atıyoruz. Hemen çıkartıp lokumlama işlemine geçiyoruz. Evet, şimdi kapaklarımızı alıyoruz. Bornozların üstüne koyup lokumluyoruz. Şöyle iki geri bir ileri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla böyle akmıyorsa bunun işlemi tamam demektir. Ters çeviriyoruz hemen. O lokumlanıyor zaten. Bunu sarmanıza falan gerek yok. Öteki konserveler gibi. Şöyle ters çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet. Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 5 dakikada vişne konservesi yaptık kışa. Çıkartacağız, açacağız, tencereye koyacağız, kaynatacağız. Süzgeçten süzüp efsane bir meyve suyu olacak. Hem ekonomik, hem doğal, hem de güzel. Bana abone olmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Evinizden huzur, sofranızdan bereket, gönlünüzden merhamet. Eksik eylemesin Yüce Yaradan'ım. Allah'a ısmarladık.